Hayırlı günler hanımlar. Yağmur Butik Fatoş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ee, abone olanlara, destek verenlere çok çok teşekkür ediyorum hanımlar. Evet, zil butonunu da aktifleştirirseniz modellerimden haberdar olursunuz. Evet, e, kanalıma da abonelik ücretsiz bu ara hanımlar. Bunu da e, söylemeden geçmeyeyim. Evet, e, bugünkü modelim görmüş olduğunuz gibi eski modellerimi tekrar güncelledim. Bu ara eski modellerden gidiyorum hanımlar. Çünkü gerçekten çok güzel modeller. Evet, e, modelim bu. Ara yolu da başlı başına çok güzel bir e, ara yolu. Renklerimi de bunları tercih ettim. Bu renkleri pembe, e, mor, sarı ve yeşil tonlarım. E, umarım sizler de renk uyumunu da modelimi de beğenmişsinizdir. Hemen yapım aşamasına geçiyorum hanımlar. Evet hanımlar, çiçeğimin yerini ayarladım ve ipimi sabitledim. Ee, dört tane zürafa yapacağım. Evet, sıranın başına ipimi tekrar sabitliyorum. Bir sıra daha düz gidiyorum hanımlar. Evet, tekrar sıranın başına ipimi sabitledim. Evet, şimdi yaprağımı çalışacağım. Evet, dört pırpırla yaprağımı başlıyorum. Yapraklar köşelerde olacak. Evet, dört pırpır yaptım. İpimi birinci pırpırıma sabitliyorum. Ve küçük bir pırpırla eksilterek yaprağımı e, devam ediyorum.
Ve son pırpırımı da yaparak ipimi kesiyorum hanımlar. Evet, yaprağım bu şekilde küçük, minik, dört sıralı bir yaprak. Ee, bir tane de diğer tarafına yapıp hemen geliyorum. Evet hanımlar, bu e, iki yaprağımın orta yerinde bir tane boş e, zürafam var. Oraya da e, tekrardan ipimi sabitledim. İki tane pırpır yapacağım. Çünkü bu pırpırların üzerine çiçeklerimi yapacağım. Bir, iki. Evet, birinci pırpırıma pembe ipimi sabitledim ve üzerine üç tane pırpırla çiçeğime başlıyorum. Evet, boyu bu, bu şekilde olacak. Hemen sıranın başına ipimi atarak sağdan soldan artırma yapıyorum. dört. Bir sıra daha tekrar sağdan soldan artıracağım. Evet, sayımız beş oldu. Tekrar ipimi sıranın başına sabitliyorum. Buraya üç tane pırpır yapıyorum. E, bu pırpırlarımız çok büyük olmayacak. Normal boyda.
üç tane pırpırı yaptıktan sonra bir e, zürafa boş gidiyorum öne. İkinci zürafama geçtim ve buraya tekrardan e, üç pırpır daha yapacağım. Bu kenar pırpırlardan bir e, boy daha uzun olacak bu e, ortadaki pırpırlarımız. Evet, tekrardan birinci pırpırıma ipimi sabitliyorum. Sağdan soldan artırma işlemimize devam ediyorum. İkinci sıramı da aynı şekilde sağdan soldan artırma yaparak devam ediyorum. Evet, bu şekilde hanımlar. Tekrar ipimi sıranın başına sabitleyerek buraya yine üç tane köşe pırpırı yapacağım. Yani köşe diyorum ki hani boyunu anlayasınız diye, çok büyük olmayacak. Evet, e, bir boş zürafa yapıyorum. İkincisine küçük bir pırpır yaparak e, bu pırpırın üzerine ipimi sabitliyorum. Tekrar buraya üç pırpır daha yapıp e, çiçeğimin boyunu bitiriyorum. Kenardan aşağıya inerek diğer kenarını e, tamamlayacağız şimdi. Evet, iki ve üç pırpır.
Evet, küçük bir el ütüsü yaparak e, aşağıya ipimi aşağıya alıyorum. Tekrar e, bir boş zürafa yaptım. Köşeye ipimi sabitliyorum. Buraya yine üç tane pırpır yapıyorum. Evet, üç tane pırpır yaptım. Şimdi e, her sıraya e, bir düğüm atarak ipimi aşağıya alacağım. Şuraya da bir tane küçük yapayım. Evet, direkt bu alta aldım. Şimdi şurayı hafif bir düzeltme yaparak burada e, bir boş zürafa yaptım. Tekrar köşeye geliyorum. Köşeye ipimi sabitledim. Buraya da üç tane pırpır yapacağım. Çok gösterişli, çok e, güzel bir model hanımlar. Umarım beğenirsiniz. E, <clears throat> şöyle küçük bir düzeltme yaparak <clears throat> ipimi aşağıya alıyorum. Her sıraya bir e, batarak ipimi dediğim gibi başladığım yere indim hanımlar. Kenardan oyamı tamamlaya tamamlaya başlangıç noktama indim. Hemen ipimi kesip daha detaylı sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde hanımlar. Bence çok güzel oldu. Evet. Ee, diğer morunu da ben tamamlayıp ara yolunu birlikte tamamlayalım hanımlar. Evet hanımlar, oyam bu şekilde bitmiş hali. Ee, hemen ara yolunu da birlikte yapalım. iki, dört, beş, beş, altıncı zürafama ipimi sabitliyorum.
E, bu ara yolu da başlı başına bir oya modeli hanımlar. Çok güzel gösterişli bir e, oya modeli. Bu ara yolunu da kullanarak güzel bir oya yapabilirsiniz. Evet. Ee, bir yuva yaptım. İçine ipimi sabitledim. üç tane pırpır yapıyorum. üç. Evet. Ee, birinci pırpırıma ipimi sabitliyorum. Burada bir artırma yapıyorum hanımlar. İkinci zürafamı yaptım. Tekrar e, buraya ikinci zürafamı yaptım. E, alttaki pırpırımın üzerine küçük bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Evet, ipimi bu pırpırıma sabitliyorum. Buraya küçük bir halka, küçük bir yuva yapıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum ve düz devam ediyorum. Bir zürafa yaptım. Bitiş noktasına da tekrardan bir artırma yapıyorum. Evet, bu şekilde. Bir tane daha yapayım. Evet, altı zürafa saydım. yedinci ipimi sabitledim. Ee, bir boş e, öne gittim. Bir yuva hazırladım hanımlar. İçine ipimi sabitledim. üç tane pırpır yapıyorum. üç. Hemen birinci pırpıra ipimi sabitliyorum. Buradan bir artırma yapıyorum. İkinci zürafamı yaptım. Hemen e, aynı gözlemeye bir pırpır yapıyorum. Pırpırın içine ipimi sabitledim. Tekrar bir yuva yapıyorum. Alta indim.
Bir tane e, boş zürafa yaptım ve köşeden bir tane artırma yaptım hanımlar. Yani dediğim gibi bu ara yolu da başlı başına bir oyadır. Yani o e, bu çiçekler kadar el oyalayacaktır. Hanımlar hemen üst süslemesini de yapıp modelimi tamamlayayım. Evet hanımlar. E, dediğim gibi ara yolunun süslemesini yapıyorum. Bir tane ayırdım. E, zaten aynı işlemi yapacağım diye bir tane göstersem yeterli olacaktır. Evet, artırma noktamıza ipimi sabitledim. Buraya üç tane pırpır yapıyorum. Evet, hemen ipimi kesmeden bir diğerine sondaki pırpırıma ipimi sabitledim. üç pırpır da buraya yapıyorum. Evet, sarı pırpırlarımı da yapıp oyamı bitiriyorum hanımlar. Evet, üstte yaptığımız e, bu yuvaların içerisine ipimi sabitledim. üç tane pırpır yapıyorum.
Evet, son bir pırpırım kaldı. Onu da tamamlayıp ee, bitmiş halini hep birlikte görelim hanımlar. Evet hanımlar, modelimin, oyamın bitmiş haliyle geldim. Evet, gördüğünüz gibi çok şık, çok gösterişli bir model oldu. Evet, en az e, yirmi yirmi beş senelik bir modeldir bu modelim hanımlar. Bunun gibi birçok modelim var. Hepsini sırayla güncelleyeceğim. İnşallah sizlere de güzel fikir olacağını düşünüyorum. Ee, bu modelimde kullandığım ip numaralarımı e, söyleyeyim. Morum bin otuz, e, pembem beş yüz yirmi beş, yeşil numaram e, iki yüz kırk altı ve sarım üç bin dokuz numaralı oyalı suni ipek iplerle hazırlamış olduğum modelim hanımlar. Evet, gelelim bu modelimin fiyatına. Ee, yazmaya yaparsak otuz iki çiçekli bir e, yazma yaparsak hanımlar beş yüz altı yüz T L uygun olacaktır. Çünkü dediğim gibi mod, e, model ağır bir model. Ara yolu bir hayli e, ağır, çiçeği de görmüş olduğunuz gibi çok şık bir model hanımlar. Şöyle yakından da göstereyim. Evet hanımlar, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Abone olup desteklerini esirgemeyen herkese çok çok teşekkür ediyorum, ediyorum hanımlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.